Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, oruç fıkhıyla alakalı mesaili Ramazan ayı boyunca ele almaya, izah etmeye gayret edeceğiz. Mevla Teala bu noktada atmış olduğumuz adımımızı hayırlara vesile kılsın, bereket lütfeylesin. Bu noktada yapacağımız derslerden gereken faydayı elde etmeyi nasip eylesin. Derslerimizi istifadeli eylesin. Kardeşlerim, oruç fıkhıyla alakalı ilk ele alacağımız mesele orucun faydaları ve hikmetleri nelerdir meselesi olacak. Çünkü orucun ahkamını fehmetmeyle, anlamayla orucun faydaları arasında, hikmetleri arasında sıkı bir irtibatın olduğu aşikardır. Dolayısıyla biz oruç fıkhıyla alakalı mesaile orucun tanımını yapmakla, orucun farz olmasının şartlarını izah etmekle, oruç tutmaya mani olan, engel olan şer'an itibara alınan özürleri izah etmekte, orucu bozan şeyleri izah etmekte, orucun mekruhlarını izah etmekle değil de bu ve benzeri oruçla alakalı mesaile dair ahkamı fehmetmeyle faydalarını fehmetme arasında sıkı bir irtibat olduğundan ötürü orucun faydalarıyla efendim başlayacağız. Nitekim merhum Muhammed Ali Es-Sabuni rahmetullahi aleyh hocamız Fıkhul İbadat isimli eserinde oruç kitabına, oruç bölümüne orucun faziletleriyle, orucun faydalarıyla başlıyor. Oruç fıkhını eserinde izah ederken doğrudan orucun şartlarını izah etmekle değil de orucun faziletinden, orucun faydalarından, orucun hikmetlerinden, maslahatlarından, orucun faziletine delalet eden ayetler, hadisler ve sahabeden, tabiinden gelen eserler çerçevesinde ele almakla başlıyor. Bu da bize bu noktada ışık tutan bu şekilde oruç fıkhını, orucun faydasını ele almakla başlamamıza bizi iten bir etken olmuştur. Bize bu noktada ışık olmuştur. Bize bu noktada efendim öncü olmuştur diyelim kardeşlerim.
Peki orucun hikmet ve faydaları. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin bize emretmiş olduğu, bizi nehyetmiş olduğu ne kadar emirler varsa, nehiler varsa, yasaklar varsa, haramlar varsa bunların hepsi bizim iyiliğimiz içindir. Bunu unutmayacağız. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin bizim için vaz etmiş olduğu, koymuş olduğu ne kadar İslami hükümler varsa bunların hepsi bizim yararımızı, insanlığın yararını temin etme, sağlama amacına yönelik olduğu noktasında İslam alimleri arasında hiçbir görüş ayrılığı yoktur. Yani İslam alimleri bu noktada görüş birliği içerisindedirler. Allah Azze ve Celle bizden bir şey yapmamızı istiyorsa onda bize fayda vardır. Bizden bir şeyi terk etmemizi istiyorsa onda bize zarar vardır. Birincisinde faydanın celbi, ikincisinde zararın def'i şeklinde muhakkak ve muhakkak maslahat ön planda tutulmuştur kardeşlerim. İslam alimleri kardeşlerim öteden beri ne kadar ibadet varsa her birinin maslahatını ortaya koyma noktasında kafa yormuşlardır. Bu faydaların daha çok kişisel, pratik yararlarından çok insan nefsinin arındırılması, yüceltilmesi, yükseltilmesi noktasında o hikmetlerin fonksiyonel hale getirilmesi için gayret sarf etmişlerdir. Tabii şurayı da ifade edelim. Bütün hikmetleri, bütün maslahatları tabii ki de tespit etmeye muktedir olamamışlardır. Bazılarını tespit etmişlerdir. Çünkü ilahi emirde sınırsız hikmet vardır. İlahi nehide sınırsız maslahat vardır. Sınırsız maslahatlardan, sınırsız hikmetlerden bir kısmını ortaya koymuşlardır. Hepsini tamamını ortaya koyamamış olmaları da bilinen bir hakikattir. Peki biz geçelim. Yani genel olarak faydaya, hikmete, yani ibadetlerde fayda ve hikmetin bulunduğu, her bir ibadetin maslahattan hali olmadığını bu genel kaideyi izah ettikten sonra kardeşlerim oruç bağlamında maslahatı ele alalım ve orucun faydalarından, hikmetlerinden Mevla Teala dilimizi döndürdüğü kadarıyla bahsedelim kardeşlerim. Orucun birinci faydası kardeşlerim, insanları takvaya eriştiriyor. İnsanların Allah'tan korkma makamına erişmesini sağlıyor ve bu hikmet bizzat Kur'an-ı Hakim'de Bakara suresi 183. ayeti kerimede bizlere izah ediliyor kardeşlerim. Estaizu billah, bismillah.